Bunlar Tellioğulları ile Zen Spor takımları karşı karşıya geliyor. Zen Spor ligimizde ilk kez mücadele eden bir takım, bu bilgiyi aktaralım. Baskı var şimdi. Golle mi başlayacaktı? Kadir vurdu, top dışarıda. Hızlı bir hücumla başlıyor. Kadir Kuvan, Caner'in kontrolü. Caner Acun rakibine kart etti. Acun vurdu. Kaleci kurtardı. İkinci pozisyon Efe'den. Sol kanada doğru döndü Caner'e. Caner. Caner Acun Kamer'den sekti. Serdar. Pası Kadir. Çok şık bir pas. Serdar ve top ağlarda gol. Güzel paslaşmalar. Golle sonuçlanıyor. Onur'un golü. Düzeltiyorum. Serdar'ın kulakları çınlasın Tellioğulları takımında. Baskı var Kamer'den. Sol kanattan indi şimdi içeri doğru. İçeri doğru çevirebilecek mi? Top ceza sahası içinde. Bir karambol, bir şut. Kendi arkadaşından sekti bu top. Kadir. Efe. Kamer'le oynadı Kamer. Kamer pasını verdi şimdi. Onur içeri. Kamer dokundu, kaleci kurtardı. Caner Acun. Acun'dan Efe Balkanlı'ya. Balkanlı döndü Yahya'ya. Yahya orta alana Onur'a, Onur'dan Kamer'e. Kamer gidiyor. Kamer sol kanada açtı Caner'e. Caner Acun pasa, Efe vuramıyor. Pasını aktardı. Şahin topu kaybeden isim Efe'den Caner'e. Caner Acun. Caner pasını verdi şimdi. Yahya gidiyor. Yahya. Yahya vurdu. Top tam zaman. Onur. Birinci hareketi başarılı. Onur pasını verdi şimdi Kamer'e doğru. Kamer Bostan. Kamer. Kamer vurdu. Top dışarı çıkıyor. Tehlike uzaklaştırıldı Şahin'le. Şahin pasını aktarabilecek mi? Yahya'dan güzel bir zamanda müdahale geliyor. Onur topla gidecek şimdi. OnUR Bayar geçti rakibini. Efe'den Kamer'e. Kamer baktı kaleye. Kamer vurdu. Top dışarıda. Şahin, Cihan, Barış tuttu oyun alanında. Barış kaleye doğru şut. Atladı Zafer. Zafer iki hamlede topu kontrolünü almak istedi ama alamadı. Efe kontrolünü aldı bu topu. Efe arkadaşlarına bakıyor. Kamer orta alanda kendisini gösterdi. Caner Acun'u gördüler şimdi. Acun.
Caner Acun pasını verdi Onur. Onur çaprazda. Onur şutu ve top ağlarda gol. Çok şık bir ayak içi geliyor Onur Bayar'dan. Bu pozisyonda klasını konuşturdu. Pası Kadir indirdi. Efe sağ kanata. Şimdi yine kaybediyor topu Kamer Bostan. Aynı atak şansı Zen takımı adına. Geçti, geçti, dokundu, Zafer kurtardı. Bir şut indirdi Efe sağ kanata. Şimdi yine kaybediyor topu Kamer Bostan. Aynı atak şansı Zen takımı adına. Geçti, geçti, dokundu, Zafer kurtardı. Bir şut o da dışarıda. Orta Şahin beklemedi bu topu. Caner. Kadir'in koşu yoluna doğru bir top. Kadir. Şimdi Onur hemen oynadı. Efe, Onur paslaşması. Golle sonuçlansa gerçekten güzel bir gol olacaktı. Şimdi Onur hemen oynadı. Efe, Onur paslaşması. Golle sonuçlansa gerçekten güzel bir gol olacaktı. Şahin gidiyor. Şahin karşı karşıya. Zafer tam zamanında çıktı kalesinden. Kamer. Şahin gidiyor. Şahin karşı karşıya. Zafer tam zamanında çıktı kalesinden. Kamer. Efe. Efe topu aldı, önüne gidiyor. Efe kaleci kurtardı. Kaleye. Çok yumuşak, şiddetli bir yani şutla pas arasında kaldı Efe orada. Göğsüyle yumuşattı topu. Kamer sağ kanada. Kadir Kuvan çaprazda. Kuvan dışarı. Kamer plasesi ve en sonunda aradı. İstediği golü yaptı Tellioğulları takımı. Kamer Bostan'ın ayağından. Kaybedilen top Kadir, top kazandı. Kadir geçti rakibine. Kadir. Kaybedilen top Kadir, top kazandı. Kadir geçti rakibine. Kadir. Pasını verdi Onur. Onur pası şimdi sağ kanada doğru açıldı top. Kadir çaprazda. Kadir ortası, bir kafa Onur direkt. Pasını aktardı Caner, gelişine bir vuruş ama gidişine istediği gibi olmadı.
Güzel bir çalım geldi orada. Şık bir çalımla Kamer gösterdi kendisini. Kamer tuttu. Yahya şık kontrol. Oyuna güzel genişlik kazandırdı Yahya Onur'a doğru. Onur pası tekrardan Efe. Onur üçgen başarılı. O pasta gelirse muazzam bir gol izletti Tellioğulları takımı bizlere. İnanılmaz paslaşmalar, ardından gelen gol. Alkışlar. Acun. Güzel hareketler Acun'dan. Şimdi Onur'la oynadı Onur. Onur'dan Caner'e, Caner baktı kaleye. Caner vurdu. Top dışarıda. Caner'den Yahya'ya. Yahya'dan Kadir'e, Kadir'den tekrar Yahya'ya. Yahya'dan şimdi yine Kadir'e. Kadir Kuvan da geriye Efe Balkanlı'ya. Onur. Onur bir plase ve gol! Bu geceye damga vuruyor OnUR Bayar. Maç Kadir Kuvan tek başına çıkamadı oradan. Efe açtı. Kamer, Kamer atamadı. Karşılayacak o boşluğu ama Yahya orta alana doğru hareketlendi. Yahya çıkamadı orada. Yerde kaldı. Özkan pasını verdi Cihan'a. Cihan ortası bir voley düşüncesi ama olmadı. Şahin. Şahin pasını verdi. Ortada kalan top paslaşmalarda başarı var. Barış vurdu. Zafer kurtardı. Kamer. Kamer dışarı çıkarttı şimdi Kadir Kuvan'a doğru. Kadir'in pası Efe, Kamer, Kadir ve top ağlarda gol. Ekstra paslarla golü buluyor Tellioğulları takımı. Skor altı sıfıra geliyor. Şahin. Şahin çıktı kişi. Şahin vurdu, top dışarıda. Kadir arkasında Efe'yi görmedi aslında. Efe kanatta müsait pozisyondaydı. Şimdi Caner. Kanatta kaleyi düşündü ama istediği bir şiddette değildi bu şut.
İstediği pası veremedi. Şimdi Kadir kurtardı oradan. Caner Efe'ye. Efe ortası Kadir müsait pozisyonda Kadir. Kadir geriye çıkarttı. Bir şut, topu ağlarda gol. Yahya topu ağlara gönderen isim oluyor. Yahya Karataş gol sonra oldukça estetik milli sporcumuzun.
Bence daha deminki daha güzeldi.
Caner. Efe Balkanlı. Kadir Onur'la oynadı. Onur'un pası Kadir'e. Kadir çok güzel geçti rakibine. Kayıt. Barış. Zafer'de kaldı bu top. Ve pasını verdi Onur. Atamıyor orada.
Aferin sana.
Yahya da bugün gerçekten savunmada doğru işler yapan isim ve o hızla da ileri kadar çıktı. Onur bir şut, kaleci kurt. Kamer pasını verdi Efe'ye doğru. Efe.
Bir alt, bir alt, bir alt.
Kamer atamadı, Şahin'de kaldı top. Şahin gidiyor şimdi. Şahin pası Cihan vurdu. Top direğin üstünden dışarı çıkıyor. Baktı kaleye. Onur pasını verdi Efe'ye. Efe'den Kamer'e. Kamer kontrolü. Tekrar Efe Balkanlı. Ortası arkaya doğru. Kadir indirdi. Onur topu kontrolünü alıyor. Onur Kadir Kuvan'la oynadı. Şimdi Kuvan pası içeri Caner. Çok şık bir dokunuş ve top ağlarda gol. Yine ekstra paslar Tellioğulları'nın skoru sekiz sıfıra getirmesini sağlıyor. Kadir gidiyor şimdi topla. Kadir ara pası Caner tek de bu sefer aynı güzellikte dokunuşu yapamadı.